Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar Kadir abiyle hemşerim Kadir abi. İzmarit avına gidiyoruz. Gerçekten geçen gün süper bir av yapmıştık, öyle mi Kadir abi?
Aynen aynen.
Hızımızı alamadık, heyecanımızı alamadık bugün.
Güzel menekşe tadı da güzeldi vallahi.
Aynen. Çok güzeldi değil mi Kadir abi?
Aynen, ben hoşuma gitti.
Süper. Hem lüfer de seviyor onu hem biz de çok seviyoruz Kadir abi.
Evet.
Arkadaşlar bugün tekrardan Kadir abiyle, Kadir abi hemşerimdir. Adanalı, ben İskenderunluyum. İzmarit avına gidiyoruz. Kullanacağımız yem boru kurdu. Benim takımım Daiwa Ballistic 2.74 14.42'yi kullanacağım. Spin kamışı. Spin kamışı da daha keyif veriyor arkadaşlar. Makinem Daiwa BG Black 4000'lik DC. Üzerinde 1.2P 0.14 ip var. Kadir abiyle bugün eğlene eğlene balık tutacağız.
İnşallah, inşallah.
Merada görüşmek üzere. Arkadaşlar meramıza geldik. Şimdi oltaları açıp atacağız arkadaşlar. Bizlere rastgele. Buradan da atan arkadaşlar var. Bakalım nasıl olacak. Avın devamı inşallah süper olur. Sizlere de güzel bir seyirlik bir av çıkartırız arkadaşlar. Rastgele. Evet arkadaşlar meramıza geldik. Şimdi takımlarımızı açıyoruz. Birazdan operasyona başlayacağız arkadaşlar. Rastgele bize.
Şarjın nasıl?
Şarj %90.
İyi.
Var abi şarj ya.
Bak hele ben şunu taksam ne olur?
Çaparı tak Kadir abi, çaparı.
Çaparı takacağım da.
Beşli varsa beşli tak.
Şu vardı, nereye ayırdıydım ben onu ya? 2, 4, 6, 7'li var bir tane.
Tamam 7'li olur, 10'lu olur.
Ya da şu altılıyı mı taksam?
10'lu var bende bir tane. Boru kurdu da hazır üstünde takılı aslında. Dünden böyle bıraktıydım Kadir abi.
He.
<laughs>
At gitsin onu.
He?
Bir dene at gitsin.
Deneyim mi?
He.
Doğru söylüyorsun.
Bak hele.
He.
Bunu altılıya atıyorum.
Tamam, iğnesi iyi mi?
He?
İğnesi.
İğnesi ufak.
Tamam, bu da ufak.
Bak hele.
Tamam abi, tamam, süper olur. Arkadaşlar şöyle akşamda biliyorsunuz şamandıralı yemli ava gitmiştim. Ondan kalan üstünde de boru kurdunu bırakmıştım böyle. Onlarla avlanacağım arkadaşlar. Yemi onu takacağım hazır. Bakalım ne diyecek. Hemen bunu takıp atacağım. Boru kurdu kullanacağız bugün.
Böyle meramızı, oltamızı açtık. Çayımızı içelim arkadaşlar. Ondan sonra ava devam. Evet arkadaşlar, meramız böyle. Oltalarımızı kurduk, attık. Yemimiz böyle. Şöyle mercimek tanesi kadar boru kurdunu kesiyoruz arkadaşlar. Çapari iğnesine takıyoruz. Evet.
Sürekli alırdım, yarış ederdik.
<laughs> Vallahi mı? Arkadaşlar akşam suyunda attık oltalarımızı. Tripodumuzun karşısında çayımızı, bisküvimizi yerken güzel bir stres atıyoruz Kadir abimle beraber.
Çetin Balıkta her daim balık peşinde arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız bu hobiden mahrum kalırsınız. Bu güzel attığım videolardan mahrum kalırsınız. Zil işaretini tıklayın. Etrafında parantez olsun ki bildirim gelsin size arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi vuruş olacak mı?
Görünüyor mu?
Aynen. Gele gele deniz yıldızı mı geldin ya? Arkadaşlar şöyle bir tane deniz yıldızı gelmiş oltama. Hemen geri iade edeceğim şimdi onu. Suya geri iade ederim bunu. Arkadaşlar kestiğimiz yemlerimizi şu şekilde boru kurdunu şu şekilde takıyoruz arkadaşlar, küçük küçük. Şöyle çeparimize. Şöyle minik minik takıyoruz. Sinekler de çok uçtu başımıza. Şöyle. Son bir tane kaldı, onu da takalım. Bir tane de üstte var. Ona da bir yem takalım. Oltamızı atalım. Evet arkadaşlar şöyle oltamı, çaparımı geriye doğru attım. Kurşunu yere bıraktım. Gergin tutuyorum. Ve ileriye atıyorum arkadaşlar.
Atıyorum, dibe çöktürüyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar, dakika bir gol bir. İstavrit baba geldi bir tane. Neyse en son yem kalmazsa istavriti keser atarız. Öyle mi Kadir abi? Yemli dip çaparimize istavrit geldi arkadaşlar.
Ya balık çıksın da.
Hemen kovamızı siftahına atalım. Evet. Dibe çöktürüyorum tekrardan. Kadir abi seninkine vuruyor mu? Biz İzmarit bekliyoruz. Sen istavrit geliyor. Ne ayaksın ben anlamadım seni lan. Ne ayaksın oğlum sen lan? Ne istavrit? İstavrit. Sen ne ayaksın oğlum? Sen ne ayaksın? Arkadaşlar dip attık İzmarit'e. İstavrit geliyor. Ne yapalım, ona da şükür. Güzel stres atıyoruz. Güzel keyif alıyoruz arkadaşlar. Şöyle geriye doğru atıyorum kurşunumu. Evet. Şöyle ileriye doğru çok hızlı. En az 100 metre gidiyor arkadaşlar. Çok da sinek var ya. Of. Kadir abi oradan güzel balık çıkıyor ha. Yine geliyor arkadaşlar istavrit ama. İzmariti attık. İstavrit geliyor hep. Çok sinek var ya. Işığa çok sinek geliyor. Bazen böyle kameranın azizliğine çok uğruyorum Kadir abi. Kaç tane lüfer levrek çekerken de böyle şeyde hep bunun azizliğine uğruyorum. Açayım kamerayı hobidaşlar da görsün diye. Arkadaşlar bu sefer biraz sert vurdu. Bakalım ne gelecek. Oğlum bayağı kafa atıyorsun be, neredesin? Hadi gel.
Ben de bir şey aldım ama.
Gel oğlum. Of, nasıl bir istavrit lan bu? <laughs> Azman abi. Oh oh oh. Oğlum sen ayı mısın nesin lan? Arkadaşlar abartısız söylüyorum. Çinekop kadar var. Şerefime çinekop kadar var. Şuna bak. Kadir abi.
Yutmuş lan iğneyi de, bırak. Bırak oğlum iğnemi.
Demek ki bugün istavrit var ya.
İğnemi bırak oğlum. İstavrit mi geldi abi sana da? Arkadaşlar şu boya bakar mısınız? Yani bakayım şöyle. 20 santim rahat. Rahat 20 santim arkadaşlar. Güzel güzel. Bu da keyif yapıyor değil mi Kadir abi? Bu da keyif abi.
Aynen.
Evet. Yemlerimiz duruyor zaten. Geldiği gibi geri sallıyoruz arkadaşlar. Evet Kadir abi aldım dedi. Bakalım ne geliyor. Muhtemelen yine istavrit geliyor.
İstavrit istavrit. Abi bu nasıl bir toz ya?
Çok toz var abi, adam.
Rüzgar gibi geliyor ha.
Adam ölür burada ya. Buna bak.
Ufacık balık ne kadar kafa sallıyor böyle ya.
İzmarit mi acaba Kadir abi?
Yok ya.
İstavrit.
Ufacık balık kafa yapıyor ya.
Aynen. Arkadaşlar İzmariti atıyoruz.
Yutmuş ya.
İstavrit geliyor.
Şimdi izmarit çekeceğim.
Hadi inşallah. Yine geliyor dedi. Bakalım ne gelecek. İzmariti atıyoruz. İstavrit geliyor ya. Bize şaka yapıyor bu istavritler. Bakalım ne geliyor bakalım arkadaşlar. Bayağı da uzağa atmışsın Kadir abi ya.
Vallahi abanıyorum.
İstavrit. Evet istavrit.
Tek tek istavrit, başka bir şey.
<laughs> Aynen. Tek tek istavrit geliyor arkadaşlar.
Bugün de böyle, ne yapalım?
Geçen içinden geçmiştik İzmarit'in. Şöyle geriye doğru atıyoruz. Evet. Bana da istavrit vurdu galiba Kadir abi.
İstavrit var ya.
Aynen dipten istavrit geliyor.
Evet istavrit. Arkadaşlar istavrit var bugün. Bugün izmaritler bizim yüzümüze gülmedi. Bugün istavrit geliyor. Şöyle. Geliyor geliyor.
Geliyor bir tane.
Evet arkadaşlar geliyor.
İstavrit. <laughs> İstavrit geliyor.
Geliyor Ömer abi geliyor.
Gideriz gideriz daha.
Arkadaşlar izmariti atıyoruz bugün.
He?
İstavrit geliyor. Kafa atarak geliyor hem de.
Bura çok karışık, tehlikeli ya.
Mehmet Çetin biliyordu. <laughs>
Mehmet biliyor. Mehmet biliyor burayı.
Ömer abi.
Mehmet'e denk getirmemiz lazım.
Ömer abi. Göster Kadir abi.
Aldın mı? İyi hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Ömer abi başladı balık diyor.
He.
Vuruyor mu?
He.
Ben çektim diye belki şey sallandı Kadir abi. Tripodu çektim ya.
Allah ya dalga salladı.
Bir bak bakalım elinde zaten vurdu mu zıngır zıngır titriyor. Abi de geliyor dedi. Bakalım istavrit mi izmarit mi? Bana da vuruyor. Aşağıda çok fena sinek geliyor arkadaşlar.
Aynen.
Evet, istavrit geliyor. Geldi. Evet, bana da geldi. Çekelim bakalım arkadaşlar. İzmarit yoksa istavrit var arkadaşlar. Yemli dip atıyoruz çaparıyla, görüyorsunuz boru kurdu. Yemimiz. Kafa ata ata geliyor. Spin kamışlara çok hassas olduğu için tıkır tıkır ediyor değil mi Kadir abi? Küçük istavrit bile çinekop gibi geliyor.
Aslında benim umudum izmaritti. İzmarit olmazsa eşkina olur dedik. Bakalım belki ilerleyen saatlerde olur arkadaşlar. Evet. İstavritimiz geldi. Şöyle. Güzel boy. Aldım. Güzelsin be. Evet aldım. Evet geldi. Oh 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 menekşe. Menekşeyi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Süper. Evet geldi. Oh yemim de duruyor. Oh süper. Ulan ben de ikili diyorum var ya, iri yaraymış ondan böyle. Haydi oğlum haydi. Yok.
İkiliydi, bir tanesi düştü.
Gitti aynen. Ben de diyorum şapır şupur etti. Aldı. Evet arkadaşlar geliyor. Geldi. Evet. Hemen atıyorum arkadaşlar. Evet geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar ava devam. Lan ne kadar heyecan aldım da. Evet arkadaşlar balığımız geldi. Çay içelim. Evet arkadaşlar yine geldi. Atar atmaz da vurdu. Evet arkadaşlar yine geldi.
Deniz de kudurdu. Yine aldım bir tane. Çok güzel balık. Arkadaşlar bir tane daha geldi balığım. Geliyor geliyor geliyor. Hadi be gel artık. Bayağı uzaktan geliyor arkadaşlar. Uzağa atıyorum çünkü uzakta balık. Evet. Bakalım benimki de geldi. Evet. Güzel. Bayağı iri bu. Bayağı baba. Çok keyifli bir av oldu.